Nergis kış soğanı olduğu için özellikle Kasım'dan sonra bitkilerin uykuya girdiği dönemde Ocak sonuna kadar yapılan bir dikimde hafif nemli bir toprakta tutularak bahara hazırlanır. Ve bu ayları geçirdikten sonra örneğin Mart'ta Nisan'da dikilmesi artık geç kalmış bir dönem olarak algılanmalıdır. Kış dönemi soğanı olduğu için bu aylarda, yani Kasım sonundan başlayarak Aralık, Ocak, en son Ocak sonuna kadar yaptığımız bir dikim döneminden sonra toprağını nemli tutarak çok geniş bir saksıda olmamak kaydıyla, örneğin nergis soğanı küçük bir soğan olduğu için on santim çapında bir saksıda dört tane nergis soğanını rahatlıkla dikebilmekteyiz. Özellikle soğanlı bitkiler çok fazla bir toprak istemeyeceği için çiçekle uyumlu bir saksı büyüklüğü nergis soğanının uygun saksı boyunu bize verecektir. Çok büyük saksılardan kaçınmak, üç dört örneğin soğan için yirmi santim çapında bir saksıya başvurmak fazla bir büyüklük olacaktır. Nergis özellikle soğanı çürümediği takdirde, yani aşırı sulama sebebiyle çürümediği takdirde nemli bir toprakta ve sağlıklı bir toprakta, yani hastalık içermeyen sağlıklı bir toprakta, geçirgen bir toprakta rahatlıkla gelişimini sağlayacaktır.